Gayet iyi. Test sonuçları. Ahmet Bey, test sonuçlarınız da gayet iyi. Yalnız bakın konuştuğumuz gibi sigara tamamen bitti.
Ha, tövbe tövbe tövbe. <laughs> Aklım başıma geldi, sağ ol.
Tamam o zaman bu gece sizi müşahede altında tutacağız. Yarın birkaç test yapacağım. Ondan sonra taburcu olabilirsiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ben öncelikle bir şey söylemek istiyorum ama kusura bakmayın, vaktinizi alıyorum.
Evet.
Öncelikle bu güzel kızımıza çok teşekkür ediyorum. Yani o olmasaydı belki de şu anda hayatta olmazdım. Sağ olun.
Teşekkür etmenize gerek yok. Görevimiz. Ayrıca ben sizin başınıza yeteri kadar bela açtım zaten.
<laughs> Yok yok. Aslına bakarsan çok da iyi oldu. Böylece gizlimiz saklımız kalmadı. Kızımla her şeyi konuştuk. Sağ olsun o da çok anlayışlı davrandı.
Sen iyi ol da babacığım, ben başka bir şey istemiyorum.
Ah canım kızım benim. Yakında nikahımız var. Sizleri de bekliyoruz.
Ay ne romantik. Tekrar geçmiş olsun.
İyi, iyi istirahatler.
Doktor bey. Yani söylemeden duramayacağım. Beraber misiniz siz bu kızla?
Ne? Nisan. Yok yok yok. Nereden çıktı Ahmet Bey? Yani Allah yazdıysa bozsun, yapmayın.
Hadi hadi. Biz de böyle çok didişirdik Sema Hanım'la. Ama bak şimdi ne oldu? Ha? Yakında evleniyoruz. Aşkın nerede, ne zaman karşına çıkacağı hiç belli olmaz doktor. Ya bunu o kalın tıp kitaplarında da bulamazsın. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Kulağına küpe olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ah canım benim.